Bilmem fark etmezsin.
11 kilo. Bu çamaşır makinesi 950 euro Samsung'un. Miele'nin de şöyle göstereyim. 8 kilo. Ama bakar mısın ne kadar az yakıyor. Fiyatı çok fazla. 1159.
Ben bir bestseller'ım.
Öylesin gerçekten. <laughs> Öyle değil mi?
Bilmiyorum ki, insanlar demek ki çok alıyor bu modeli.
Ve 12 kilo bir tane daha var. Bu LG'nin 850 euro. Müsaade eder misin? Ama Miele çok pahalı. Hele şuna bakın.
Bak Miele mesela görüntü olarak çok da güzel değil ama.
2528 ve 9 kiloymuş şu fiyata.
Bir de bunlar paslanmıyor biliyor musun?
Hı?
Miele paslanmıyor. Bir de bozulmuyor.
Bozulabilir ama çok uzun ömürlü yani.
Hiç hiç bozulmuyor.
<laughs> Bir de kurutma makinelerine bak şöyle AEG'nin.
Bozulmaz.
Ama B sınıfı. 500 euro.
500 kilowatt senede.
Evet.
504 kilowatt saat.
Bu Beko'nun ama ucuz. Sonradan elektrikle hallediyor şu fiyatını. Şurada 200 lirada kurutma makinesi var. Bu arada bu kurutma makinesi ve bu da kurutma makinesi. Şu da 7 kilo. 500 euro. Bu AEG.
Bu. Ama bizimkisi bu 6 kilo.
Bizim 7 mi? Bazlı mı?
Hı, su bazlı. Suyla temizliyorsun sonra şeyleri.
Şöyle bir tane de vernik aldık. Tahta masa için ve fırça. Şu 1 euroymuş bak.
He, çok şaşırdım.
Şimdi masa için Amerikan servis bakmaya gidelim. İlerleyelim. Şu Amerikan servislerden aldık 10 tane. Yine masamız için. Böyle çiçeklere falan da bakıyorum. Bakın şu çiçek 11 euro. Aa, 15 euro. Bunlar çok güzel.
Biz buraya toprak almak için geldik. Çünkü bu videoda hiç kendimi göstermemişim. Çünkü Enis bana daha önceden böyle bir ağaç çiçek almıştı. Onun saksısını değiştireceğim. O yüzden toprak lazım.
Gel toprak dışarıdaydı.
Çok pis koku var burada.
Ha?
Gübre kokuyor.
Ha.
Öyle. Ne?
Ama burada hep böyle büyükler var.
Hı hı. Şundan alabiliriz yani normal toprak. Çiçek toprağı diyor. 20 euro şunlar. Burası Bauhaus'un içinde böyle üstü açık bir bahçe diyeyim. Şurada bir tane 5 euroluk toprak vardı. Onu alalım mı?
Nerede?
Burada çiçek toprağı. Bu. Yatır bence.
Şöyle yapsam.
Koridorlar için ayna bakacağız şimdi. Ayna yalnız. Lamba. Göstereceğim size de.
Şimdi
Gösteriyorum.
20 euro.
Hı hı.
Ama koridor için niye bakıyoruz? Koridorda var ya.
Arka odaya.
Arka oda için işte bu.
Yeterli mi o? Küçük geldi benim gözüme bir. Çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Ben işte diyorum koridorda o çıkık ya her şeyi. Böyle sarkıklardan alalım ama çok sarkık olmayan. Öyle takalım diyorum.
Sarkık mı?
Burada sırf ledler var böyle. 90 euro. 59. Bizim evdekiler bunlardan. Ama böyle renkli falan değil. Sade kendi rengi. Ve buradaki gibi böyle ayar yapabiliyorsunuz. İşte daha az ışık, daha çok, daha daha çok falan gibi. Şimdi ben kendim bakacağım. Enis biraz üşendi bakmaya. O alışveriş yapacak.
Bunlar çok güzel. 2 numara ve 6 numara. Ne kadar? 6.55, 2'de 24 euro. Çok iyi. Herkese merhaba. Videoyu açamadım. Çünkü direkt dışarıya çıktık. Alışverişe başlayınca da böyle giriş yapmayı unutmuşum. O yüzden şimdi burada size selam veriyorum. Birazcık böyle dolaştık. İşte kurutma makineleri, çamaşır makinelerine falan bakıyorduk. Dedim bari sizler için onları çekeyim ve siz de onların böyle fiyatlarını falan görün. Almanya'daki fiyatlarını. Gerçekten çok pahalıydı. Özellikle de Miele. Aşırı derecede pahalıydı ama en kalitesinde o olduğunu biliyoruz. Bu yüzden alana hayırlı olsun diyeyim. Benim bütçemi çok çok aşan bir fiyatı vardı. Böyle küçük bir alışveriş yaptım. Hem market alışverişi yaptım hem de Action'a gittik ve böyle yeni masam için Amerikan servisleri aldım. Onları size göstereceğim. Şimdi hemen poşet alıp geliyorum. Çok fazla seçenek vardı ama kararsız kaldım gibi oldu. Sonra bunu görünce, bunu ilk görmemiştim. Sonradan fark ettim. Direkt şunu aldım. Şöyle. Böyle deri Amerikan servis aldık. Bunların tanesi sanırım 1.49'du. Öyle bir şey olması lazım. Yani 8 tane alalım dedi. Sonra 10 kişi falan olursak kalabalık, işte aile yemeği falan yersek diye 10 tane aldık. Masanın verniği yok. Sadece böyle ilaçlamışlar. Böyle bir vernik aldık. Ama bunu mat aldık. Evet. Şeffaf ve mat. Çünkü masanın renginin değişmesini hiç istemiyoruz. Rengini çok beğeniyoruz. Parlak olursa renginin değişeceğini düşündüğü için de mat almış. Bir de şöyle 1 euroya şu bunun adını bilmiyorum ama bu fırçalık seti, fırça seti.
İşte bu verniği süreceğiz bununla birlikte. Bunu da ek olarak aldık. Bunu 7,5'muş. Bu da 1 euro. Yani evde dursun böyle ekstradan fazladan olsun diye şöyle bir tane yağlı kağıt aldım. Almanya'ya ilk geldiğim zamanlar internette bunu görmüştüm. Bu normal gold renginde. İşte isterseniz salata için kullanabilirsiniz. İsterseniz normal böyle ortaya bir şey koyduğunuzda kullanabileceğiniz bir işte şey servis kaşığı. Böyle iki taneydi ve bu ikisi 2,49 öyle bir şeydir. Bunu Action'dan aldım. Çok güzel ya, çok beğeniyorum. Bir de daha önceden Shein'dan iki tane şey sipariş etmiştim. Maşa sipariş etmiştim Shein'dan. Onlar da gold. Bu da gold. Aynı zamanda gold yemek kaşığı takımım var. Böyle işte kombin yaparım, sunum yaparım diye düşündüm. Ve son olarak da bunu da Instagram'da birinde gördüm. Değirmenli ama tuz almayı unuttum. Evde vardı biraz. Onu dökerim içerisine. Nasıl unuttum ya. Böyle bir şeyleri alışveriş yaparken yazmazsam eğer unutuyorum. Bu arada çok hoşuma gitti. Şeffaf oluşu çok güzel. Gerçekten. Bende elektroniği de var. Ama ben elektroniktense bunları daha çok seviyorum. Böyle. Hoşuma gidiyor. Mediamarkt'tan bir alışveriş daha yaptım. Orada size gösterdim mi bilmiyorum ama bir kurutma makinesi aldık. Çünkü şu anda bir problemimiz var. Nasıl söylesem, bizim evin camları ahşap pencere. O yüzden de çamaşırları eve astığım zaman direkt küfleniyordu cam. Geçen sene böyle bir problemimiz yoktu ama balkonun kapısının kolu kırıldı. Bunu da bir misafirimiz kırdı bu arada. Koltuğumuzu da bir misafirimiz kırmıştı. Önemli değil, cana geleceğinde mala gelsin diyorum. Nazar çıktı diye bakalım. Neyse, ondan sonra benim evimde bir problem oluştu. Bu küfler. Çamaşırları astıktan sonra her gün neredeyse bir bakıyordum duvarda yeşil yeşil küfler. Allah Allah diyorum, neden böyle oluyor acaba? Çünkü aynı zamanda çamaşırları asıyorum ama böyle 1-2 saatte sonrasında tabii camları açıp böyle bir 5-10 dakika havalandırıyordum. Ama eskiden kapım kırılmadan önce, yani kolu kırılmadan önce her gün günde 4-5 kere havalandırıyordum. Demek ki bu yüzden olmuyordu. Fakat kapıcımız neredeyse 1,5 aydır falan bizi bekletiyor. Abartmıyorum, bu kadar uzun süredir bekletiyor. Gelip yapacak, sipariş verecekti. Hem cam sipariş verilecek yatak odasının kapısı için hem de salonun kapı kolu için. Öyle işte, bu yüzden kurutma makinesi almaya karar verdik. En azından kışın rahat ederim. Ama şöyle bir sorunumuz var ki biz 4. katta oturuyoruz. Enes o şeyi, yani makineyi tek başına yukarıya çıkaramaz.
Benden yardım bekliyor fakat ben de yardım edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü ameliyat sonrasında o kadar ağır yükler kaldıramıyorum. Bakalım arkadaşına söyler, belki onunla, belki de bir cesaret yardım ederim. Neyse, şimdi marketten aldığım şeyleri de size göstereceğim. Evet, oturarak devam edeceğim yine. Şöyle kıvırcık marul aldım. Ama nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Burası böyle yeşil, burası böyle renkli. Ve altında toprak var. Böyle suya koyarsanız daha uzun süre gidiyor bu marullar. Patates kızartması aldım şöyle. Seviyorum kahvaltıda falan. Aynı zamanda akşam yemeklerinin yanında falan da seviyorum böyle. Hemen at fırına ya da işte yağ. Çok tavsiye etmesem de. Fritözünüz varsa sizin için daha büyük bir kolaylık zaten. Öyle aldım işte. Bunu hemen dondurucuya atıyor ve geliyorum. Salatalık aldım böyle iki tane, 95 sente inmişlerdi ama bayağı taze gözüküyorlardı dedim. İşte cacık falan yaparım ve salatanın içerisinde de kullanırım diye iki tane bunlardan aldım. Burada böyle devasa büyük bu salatalıklar. <laughs> Neden bilmiyorum. Çok lezzette fark var mı derseniz bence çok fazla bir belirgin bir farkı yok. Yani normal salatalık. Ama tabii ki Türkiye'deki salatalıklar daha farklı. Toprak farkı. Sonra kendime böyle tembel günlerimde yemek için muffin aldım. Kahvaltıyı yapmaya üşendiğim günler olabiliyor çünkü kendi kendimeyken. O yüzden dedim böyle muffin alayım, kahve yapar yanında yerim. Sonra şöyle kepekli ekmek aldık. Bunu daha çok sabahları tost yapmak için aldım. Yani çünkü diğer ekmekten normalde zaten yiyoruz ama artık belki beğenirsem böyle tahıllı ekmekler daha sağlıklı olduğu için bunlardan tüketmeye başlarım. Şöyle tortelloni aldım. Videoyu hemen şurada koyacağım. Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir tarif verdim. Mutlaka denemelisiniz. Bunları da dolaba koyuyorum çünkü masa daha verniklenmediği için masaya kıyamıyorum. Marulların hepsi çürümüştü marketteyken. O yüzden marul almadım. Evde almışım. Aa, evet. <laughs> Almışım marul, bakın. Gözümün önünde. Ve az önce daha gösterdim unutmuşum. Şey ya, göbek marullar var ya. Göbek marul ve o büyük Romano çeşidinden olan maruldan yoktu. Bunu son anda böyle köşede gördüm. Çünkü ne muz vardı ne doğru düzgün bir sebze. Gündüzden herkes alışverişe çıkmış ve bitirmişler. Zaten cumartesi günü genelde pek fazla bir şey bulmak mümkün olmuyor.
O yüzden biraz kafam karıştı. Şimdi böyle işte bir de böyle minik minik rokalar aldım. Normalde biz yani Sakarya'da yaşıyordum ben eskiden. Orada bayağı bildiğiniz şöyle köklü möklü rokalar vardı. Çok seviyorum. Tam bir roka aşığıyım ve anneannem çok güzel yapıyor. Yani dikiyor, yetiştiriyor. Neyse işte burada böyleler. O, Türkiye'deki kadar lezzetli değiller ama fena da sayılmaz. 2.49'dan 2.39'a <laughs> inmiş kabaklar. Böyle. Güya indirimdeydi. Ama zaten alacaktım çünkü fırında karnıyarık yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda kabak da ekleyeceğim. Kabakla da güzel oluyor. Ve bir tane de patlıcan aldım karnıyarık için. Şöyle paprika biberler aldım. Portakal aldık şöyle 2 kilo. Ve böyle 2,5 kilo patatesle limon. İşte yaptığım o videoyu demiştim şuraya koyarım. Tekrar burada bir yere koyacağım. Onu izleyebilirsiniz. Bu da onun için böyle kremalı ıspanak. Böyle hazır direkt tablet halinde. Kullanması da pratik oluyor. Bunları da dondurucuya atıyorum. Geliyorum. Sonra kendime şöyle yaban mersinli bir yoğurt aldım. Kahvaltılarda bile ayran içtiğim için bir yoğurt da normal yoğurt aldım. Bir YouTuber'ın videosunda gördüm. Ben de denemek istedim. Bir tane de böyle işte şımant aldım. Bu aynı kaymak gibi bir şey. Sonra barbekü sos aldım. Bu markanınkini daha önce hiç denememiştim. İlk defa deneyeyim. Evde hiç kahve kalmamıştı. O yüzden böyle 2 kutu kahve aldık. Sonra böyle 1 kilo basmati pirinç aldım. Çok fazla kullanıyorum kremayı. O yüzden çok sık evde bitiyor. Normalde böyle bir 10 tane falan almam lazım ki dursun dolapta. Zaten tarihi geçmiyor. Tam kasanın yanına bunları koymuşlar ve 3 Euro'dan 1 euro 19 sente düşmüştü. Bu acılısına bayılıyorum. Normalde cipsi bırakmıştım. Dedim ki bir daha asla eve cips almayacağım. Ama nefsime hakim olamadım ve aldım. Çünkü bu benim en sevdiğim. Hani 3 euro olsa dedim almayayım neyse falan ama 1.19. 2 tane aldım. Çünkü 2 tane vardı. Daha fazla olsaydı daha fazla alırdım. Çünkü neden olmasın? Neden almayayım yani? Bu salata sosunu daha önce hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Enis'in bir meslektaşı çok seviyormuş. O demiş ki denemelisin mutlaka. Dedik deneyelim o zaman. Aldık böyle. Bu kadar alışverişim. Hepsi bu kadar. Vallahi şöyle söyleyeyim size. Bu market alışverişi olarak gördüğünüz her şeye 52 euro işte 50 santime öyle bir şey. Videoyu burada kapatayım.
Bu aralar videonun karşısına geçip konuşmaktan çok keyif alıyorum. Çünkü siz yorum yazıyorsunuz, böyle güzel yorumlar da alınca insan biraz mutlu oluyor ve daha heyecanlanıyor, böyle bir şeyler paylaşmak istiyor. Yani sizinle sohbet ediyor gibi hissediyorum. Yoksa bir kameraya bakıp konuşmak çok saçma bir şey. Ama beni dinleyeceğinizi bildiğim için böyle mutlu bir şekilde videoyu çekiyorum ve muhabbet ediyorum. Kurutma makinesini yerine koyduktan sonra size tekrar göstereceğim. Şimdi aşağıda olduğundan dolayı onu çıkarana kadar haşatım çıkar diye düşünüyorum. Onu başka bir videoya bırakıyorum. Hemen buraları toparlayıp bir kahve yapacağım kendime ve Enis'e kahve içeceğiz. Sonra hemen aşağı inerim ve kurutma makinesini taşımaya çalışırım. Videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.